Arkadaşlar iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun sekizinci haftasında lider Fenerbahçe kendi evinde Konyaspor'u ağırladı. Maça mutlak favori olarak çıkmıştı Fenerbahçe. Bu sezon oynamış olduğu yedi maçta beş galibiyet, iki beraberlikle namağlup şekilde çıktığı maçta ki özellikle son dört maçını kazanarak gelen maçta Fenerbahçe e, mutlak favori olarak görünüyordu. Ancak kendi evinde hiç beklemediği bir yenilgiyle sezonun ilk yenilgisini almış oldu Konyaspor'dan. Özellikle e, gündüz oynanan karşılaşmada Alanyaspor'la Trabzonspor'un berabere kalmasından sonra Fenerbahçe bu maçı mutlak favorisi olarak görünüyordu ve maçı farklı bir şekilde kazanacağını düşünülüyordu. Bütün e, spor yorumcuları e, ve konuştuğum Fenerbahçeli arkadaşlar e, maçta e, çok rahat ve bol gollü bir galibiyet beklediklerini söylüyorlardı. Ancak Fenerbahçe'de Erol Hoca'nın çıkartmış olduğu ilk on bir, e, Fenerbahçe'nin oyuncularının oyuna olan adaptasyon eksikliği, maça olan konsantrasyon eksikliği e, böyle bir e, oyunun, böyle bir skorun elde edilmesinin önüne geçti. E, geçen hafta Antalyaspor karşısında çok etkili bir Fenerbahçe vardı. Rakibini basan, boğan, orta sahadan çıkartmayan, e, oyunun her alanında sağlı sollu ataklarıyla e, rakibi boğan bir Fenerbahçe vardı. Herkes bu akşam da sanırım geçen haftaki şekilde bir oyun bekliyordu. E, ancak Fenerbahçeli oyuncuların ben e, çok fazla bu maça böyle e, sanki o dört maçın kazandıkları peş peşe dört maçın verdiği bir rehavetle ya da bir dediğim gibi bir konsantrasyon kaybı yaşadıklarını düşünüyorum. Çünkü maça Fenerbahçe hiç de öyle etkili başlayamadı. Hani Konyaspor oyunu daha çok kendi yarı sahasında kazanmak ister gibiydi. Ancak baktı ki Fenerbahçe üstüne gelmiyor. O zaman biz çıkalım diyerekten top oynamaya başladılar. Yani Fenerbahçe orta sahası bayağı hani Konyaspor'un rahat rahat çıkmasına, oyun oynamasına izin verdi. Hem kanatlarından hem orta alanından hem stoperlerinden herhangi bir baskı görmedi Konyaspor. Ee, çok da rahat bir oyun oynadı. Ee, şöyle bir notum var ki maçın onuncu dakikasında Konyaspor bütün hatlarıyla Fenerbahçe yarı sahasındaydı. Evet, bu her maçta her takımın e, yaşayacağı bir pozisyondur. Hani bir takım önce bastırırsınız, sonra bir dur dinlenmek için geri çekilirsiniz falan ama kendi evinizde mutlaka kazanmanız gereken bir maçta, daha doğrusu e, direkt favori gösterildiğiniz bir maçta henüz onuncu dakikada bu şekilde kendi yarı sahanıza çekilmezsiniz diye düşünüyorum. Bence onuncu dakikadaki o fotoğraf Fenerbahçeli oyuncuların bu maç için e, yaşadıkları konsantrasyon kaybının çok güzel bir resmiydi.
E, maça zaten Fenerbahçe'de Erol Hoca'nın bence oyuncu tercihleri de etkili oldu. Geçen hafta kazanan ilk on birden sadece bir tek zorunlu değişiklikle hafta içi sakatlanan Sosa'nın yerine Mehmet Yam'ı oyuna alarak başladı Erol Hoca. Ki ben geçen hafta oyuna girdikten sonraki etkili futboluyla Perotti'nin başlaması gerektiği kanaatindeyim. Ya da eğer hani siz sezonun e, böyle rakibinizin elinden alarak böyle hani büyük beklentilerle transfer ettiğiniz Mert Hakan Yandaş'ın da o, o bölgede en azından ben on numarayım diyen bir Mert Hakan Yandaş'ın Sosa'nın yokluğunda ilk on birde oynayaması gerektiği kanaatindeyim. Eğer oynayamıyorsa Mert Hakan Yandaş demek ki kendilerin, kendisinden beklenen, e, kendisine yüklenen beklentiyi karşılayamayacak sanırım. E, o yüzden bu sezonun e, kötü transferlerinden birisi olacak gibi duruyor Mert Hakan Yandaş. En azından bu maçta ben Mert Hakan Yandaş'ın hafta içinde göstermiş olduğu performansla ilk on birde başlaması gerektiği, en azından o mücadeleyi göstermiş olması gerektiği kanaatindeyim. Ancak Mert Hakan Yandaş bunu sağlayamadı. Erol Hoca da sol kanata Mehmet Yam'ı koyarak ortaya Pelkas'ı çekince Fenerbahçe'nin aslında oyun anlamında, oyun düzeni anlamında bir değişikliğe gitmiş oldu. Bu bence pek işe yaramayan bir değişiklik olmuş. Yani dediğim gibi en azından orada Mert Hakan Yandaş ortada olmasa bile Perotti ile başlaması gerektiği kanaatindeydim. Yani ben Perotti'nin başlamasını beklerdim Erol Hoca'nın. Fenerbahçe maça dediğim gibi çok da etkili başlayamadı. Çok da fazla gol pozisyonu da üretemedi. Yani Konyaspor daha doğrusu Fenerbahçe'yi çok iyi çalışmıştı. Maçın tamamında, hani ilk yarıda böyleydi ama maçın doksan dakikası boyunca Fenerbahçe'nin bütün yan top organizasyonlarını çok başarılı bir şekilde savundu. Orta yapmasını engelleyemedi. Evet, onu engelleyemezsiniz. Hani e, o kadar etkili bir futbolcu topluluğunuz yoktur belki ama e, oyun anlamında, e, daha doğrusu defanstaki e, oyuncu ve alan savunması anlamında çok iyi çalışmıştı Konyaspor. Fenerbahçe'ye bir tek e, kanat e, organizasyonundan pozisyon vermedi. Hani e, Fenerbahçe'nin de kanat organizasyonu dışında ortadan e, işte alverlerle bir e, atak geliştirme girişimi, daha doğrusu öyle bir oyun e, planı yok e, Fenerbahçe'de. E, her ne kadar dört haftadır kazanıyor olsa da aslında o galibiyetler e, Fenerbahçe'nin bu eksikliğinin görülmemesini engelledi. Üst, ya da üzerinin örtülmesini sağladı. Hani takım bir şekilde kazanıyor, nasıl kazandığının bir önemi yok denildi. Aslında önemi burada ortaya çıktı. İşte kanat organizasyonlarında stoperlerinizi ya daha doğrusu ceza sahası içinde e, çok iyi alan savunması yaptığınız zaman e, hiçbir şey yapamıyor Fenerbahçe'nin. Bütün e, hücum aksiyonlarını kitlemiş oluyorsunuz.
E, Konyaspor da bunu çok iyi yaptı. Çok iyi mücadele ettiler. E, çok koştular. Fenerbahçeli oyuncular buna karşılık veremedi. E, şöyle ki ilk yarıda e, yirmi altıncı dakikada sanırım aldığım notlarda e, Fenerbahçe orta sahada hani o kadar boş bıraktı ki Mia topu aldı. Ortada Kravets'e verdi. Kravets şöyle bir döndü baktı ki yani en yakın Fenerbahçeli oyuncu kendisine beş metre mesafede. Topu aldı, döndü, baktı kime ne yapabilirim diye. O sırada Gökhan Gönül ileriye çıkmış. E, Mia ile mücadelede alanını kaybetmiş. Caner zaten pozisyondan çok uzakta, e, sağ kanatta. E, Serdar Aziz Gökhan Gönül çıkınca biraz ortaya doğru ilerleyince o da alanını kaybetmiş. Öyle olunca e, Kravets çok rahat bir şekilde Serdar Aziz'in yanından e, Tisserand da tabii sol stoper, o da pozisyona Serdar'a yakın değildi. O da e, Serdar'a yakın olmayınca aradan e, e, Milosevic'in önüne topu bıraktı. Milosevic topu aldı. Top, Milosevic ve Altay baş başa kaldılar. E, ceza sahasına girerken ceza yayının üzerinden aşırtma bir vuruşla Altay'ı geçmek istedi. Golü atmak istedi e, Milosevic. Ancak Altay o pozisyonda ayakta kalarak, e, yatmayarak, yere yatmayarak e, çok akıllıca bir kaleci duruşuyla e, yapılan üzerinden e, aşırtma yapan e, vuruşu sağ eliyle çok güzel tokatladı. E, orada gerçekten Altay'ın hakkını vermek lazım. O golde ayakta kalarak ki muhtemelen bence ayakta kalmasının bir nedeni de e, Milosevic'in sanırım kendisine çalım atacağını düşünerekten hani e, çalım atacağı köşeye koşarak müdahale etmek istediği için yatmadı. O yatma işi de ona bir avantaj sağladı. Burada Altay'ın kurtarışını takdir etmek lazım. Ancak Milosevic'in de e, bu aşırtma tercihi sanki çok doğru bir tercih olmadı. Çünkü o pozisyonda hani yerden e, hafif çapraz sayılabilecek bir pozisyon. Kaleyi direkt karşıdan gören bir pozisyon değil. Ayak içinizde uzak köşeye sert bir vuruş yapabilirsiniz. O şekilde e, ayak içiyle vuracakmış gibi gösterip sola doğru çekip sol ayağınızla atabilirsiniz. E, hani çok farklı e, gol için denenebilecek yöntemler varken ceza sahasına çok yaklaşmış olduğunuz bir noktadaki Altay'ın da e, Açıyı kapatmak için öne çıktığı doğru, evet. Vuruş kalitesi de çok güzeldi bu arada. Eğer Altay müdahale edemeseydi orada gerçekten çok akıllı, çok güzel bir, çok şık bir vuruş olacaktı. Hani vuruşu böyle dağlara taşlara da gitmeyecekti. Çok kaliteli bir vuruş yaptı aslında ama işte o mesafenin yakınlığından dolayı o aşırtma tercihi çok doğru bir tercih değildi bana göre. Hani tercih edilebilecek son tercih denilebilir aşırtma vuruş. Ancak vuruş kalitesi dediğim gibi yine çok güzeldi. Hani Altay müdahale edemese aslında hani e, çok akıllı, çok klas bir e, vuruş yaptı diyebilirdik e, Milošević için. Ancak yanlış bir tercihle belki de e, Konyaspor adına maçın, daha doğrusu maçın geneli adına kırılma anı e, maçın yirmi altıncı dakikada yaşandı diyebiliriz. Orada gol olsaydı belki Fenerbahçe e, daha bir çabuk kendine gelip daha bir silkinme imkanına sahip olacaktı. E, nitekim aslında devamında da e, Fenerbahçe biraz e, kendine geldi. Orta saha birazcık daha hareketli olmaya başladı. Ve maçın otuz ikinci dakikasında gelişen Fenerbahçe atında sağ kanattan Gökhan Gönül'ün ceza sahası içine yerden ortasında Pelkas uzak köşeye mükemmel bir aşırtma vuruşu yaptı. Gerçekten akıl dolu bir vuruştu. Kalite kokan bir vuruştu. Yani e, Pelkas'ın hakkını vermek lazım. Hani o noktada e, ayağınızın üstüyle e, falsolu bir şekilde topun dibine girerek top sağdan geliyor ve siz sol kanada e, o şekilde dibine girerek bir e, falsolu vuruşla kaleye göndermek e, herkesin yapabileceği bir iş değil. Emin olun o pozisyonda ya tam aşırtamazsınız, top kalecinin kucağına gider, ya çok aşırtırsınız üstten out'a gider. Ama orada Pelkas gerçekten kalite kokan bir vuruşla uzak köşeye çok güzel bir vuruş yaptı. Kaleci Sehic uzandı ki Sehic uzun boylu e, ve o tip toplarda, e, havadan gelen toplarda etkili bir kalecidir. O bile müdahale edemedi. Gerçekten kalite kokan bir vuruştu. O anlamda Pelkas'ı tebrik etmek lazım. Ancak e, Fenerbahçe bu pozisyonda golle hani maçta öne geçtiğini düşünürken V A R hakemi pozisyonun öncesinde top Gökhan Gönül'e gelmeden önce yaşanan bir pozisyonda Valencia'nın topu elle oynadığını tespit etti ve hakeme izleme kararı verdi. Hakem geldi, izledi ve e, yerden seken bir topta top Valencia'nın göğsünden sağ pazusuna çarparaktan e, kendi takım arkadaşına gidiyor. Onun verdiği pasla Gökhan Gönül e, içeriye çeviriyor falan. Yani pozisyonun başlangıcında Valencia'nın top sağ koluna çarptığını hakem tespit etti V A R'da yapılan incelemede e, ve pozisyonun e, golü iptal etti.
E, pozisyon elle oynama e, yani çok kritik. Hani nasıl tespit edildi? Gerçekten e, yani tespit edilmesi gerekiyor. Çünkü orada bir elle oynama var. Bunu hani iptal kararından sonra Valencia'nın tepkisinden de anlayabilirsiniz. Normalde o pozisyonda eğer öyle bir elle oynama olmasa daha hakem V A R'la incelemeye gideceğim dediği anda özellikle Valencia'nın bir tepki göstermesini bekledim ben. E, çünkü ilk başta bana da elle oynama yok. Direkt hani vücuttan sekerek top Fenerbahçe'de kalıyor gibi geldi ama baktığınızda e, Valencia'nın şut müdahalesinde vücuttan sektikten sonra kol kısmına çarpıyor top ve e, yeni kurallar gereği e, bir de avantaj sağladığı için top kendilerinde Fenerbahçe'de kaldığı için hakem golü iptal etti. İlk yarının e, akılda kalan başka da bir pozisyonu yoktu. İkinci yarıya Fenerbahçe'de Erol Hoca e, Thiam Perotti değişikliği yaptı. E, dediğim gibi ben Perotti'yi ilk on birde bekle, bekliyordum. Ancak Erol Hoca ikinci yarının başında oyunu almayı tercih etti. Nitekim Fener, e, Perotti'nin gelişinden sonra Fenerbahçe daha çok sol kanadı kullanmaya başladı. Ancak bu kez orta şeklinde değil, Perotti'nin yerden yani e, akan oyunda getirdiği ataklarla pozisyon bulmaya çalıştı. Ancak çok fazla etkili olamadı. Dediğim gibi bunda Fenerbahçe orta sahasının e, maalesef çok fazla baskı yapmadan e, oyun yapması, oyun kurması ve e, özellikle ileride de Samatta'nın etkisiz futbolu et, e, bunda etkendi. E, Fenerbahçe maalesef oyun içinde, akan oyunda çok fazla pozisyon üretemedi. E, daha önceki maçlarda da aslında bu sıkıntısı vardı ancak dediğim gibi galibiyetler nedeniyle bu göz ardı ediliyordu. Ancak bu maçta işte iyi direnen, iyi koşan, iyi mücadele eden bir Konyaspor karşısında Fenerbahçe'nin kanat organizasyonu dışında başka bir gol oyununun, gol e, varyasyonunu yapamadığını görmüş olduk. Daha sonra altmış yedinci dakikada e, kimsenin beklemediği şok bir gol geldi. Konyaspor sol kanattan e, yapılan ortada ceza sahasının dışına Caner'in olduğu bölgeye yapıldı ortada. Caner'in e, klasik defansif zafiyeti ortaya çıktı. Ben Fenerbahçe ile ilgili sezonun başında da e, yorumladığım maçlarda şunu söylemiştim. Fenerbahçe'de defansif anlamda sol kanadı, hücumsal anlamda sağ kanadı etkisiz demiştim. Valencia şu anda hücumsal anlamda hücumun sağ kanadını daki o eksikliği kapatmış görünüyor fazlasıyla. Ancak defansif anlamda defansın sol tarafındaki eksiklik maalesef bu maçta O pozisyonla birlikte gün yüzüne çıkmış oldu. Çünkü yapılan ortada Caner topa yükselmedi bile ya da yükselemedi. Artık nasıl yorum derseniz ki bence yükselmedi. Yükselmesi gerekirdi. Shengelia topa yükseldi ve çok akıllıca yükseldi. Hiç faul yapmadan, kollarını açaraktan, hiç rakibine yüklenmeden, baskı yapmadan yükseldi. Topu kafayla indirdi ceza sahası içine. Top yerden sekti. Havalandı. Tekrar inerken mükemmel bir gol vuruşu geldi. Ee, golün vuruşunu yapan Jevtović'ti. Hafif rövaşatayla vole karışımı, tam rövaşata değil, tam bir vole değil. Vole rövaşata karışımı bir mükemmel bir vuruş yaptı. Bence sezonun en güzel beş golünden birisine aday daha şimdiden diyebilirim. Jeneriklere girebilecek kalitede bir gol gerçekten. Mükemmel bir vuruşla direğin dibinden Altay'ı geçmeyi başardı. Konyaspor Fenerbahçe deplasmanında bir sıfır öne geçti. Bu golden sonra Fenerbahçe'nin ben açıkçası böyle bir silkinmesini, bir kendine gelmesini bekledim. E, biraz kıpırdanma oldu ancak biraz oldu. E, hani böyle bütün oyuncuların böyle bir hadi ne oluyor beyler kendi evimizde maç mı kaybedeceğiz falan demesini beklerken öyle bir e, tepki göremedim ben Fenerbahçeli oyuncularda. Yani düşünün e, Fenerbahçe'nin bir sıfır yenikken bile girdiği en etkili pozisyonu kontratakla yakaladı. Yani kendi evinizde oynuyorsunuz. bir sıfır geridesiniz ve girdiğiniz pozisyon kontrataktan. Konyaspor'un baskısından topu kazanan Gustavo çok güzel bir şekilde orta sahaya geçti. Topu sürdü. Ozan'a verdi. Ozan Gustavo'ya verdi derken pozisyonu harcadılar. Onda bile kaleye şutu topu gönderemediler. Yani e, kaleciye kadar götüremediler bile. Hani aslında baktığınızda bu da Fenerbahçe'nin bu maç özelinde dediğim gibi e, yaşadığı sıkıntılardan birisiydi. Oyuncular maalesef maça çok konsantre değildi. Hani bir sıfır geride olan Fenerbahçe kendi evinde kontrataktan pozisyon buluyorsa yani bence bunun e, sorgulanması gerekir diye düşünüyorum. Daha sonra maçta e, yetmiş yedinci dakikada yine Konyaspor Fenerbahçe yarı sahasında top oynuyordu. Yani ilginç gerçekten, Fenerbahçe'nin aslında oyunu Konyaspor yarı sahasına yıkıp oynaması gerekirken gayet Konyaspor topuyla birlikte, hani bütün oyuncularıyla birlikte e, orta sahada, yani defans hattı orta saha çizgisine yakın bir yerdeydi Konya'nın, düşünün. Oraya kadar çıkmış takım komple. Fenerbahçe yarı sahasında pas yapıyorlar. Derken tam Fenerbahçe topu kaptı. Topla birlikte çıkıyordu. Takımla çıkarken orta sahadan bir uzun top.
Orta saha e, topla buluşan Kravets, e, Serdar yok. Gökhan pozisyonunu kaçırmış. İleri çıkarken ileride kalmış. Serdar adamını kaçırmış. Topu kontrol etti. Baktı. Hala Fenerbahçeli oyuncu yok. E, Altay'da ilk yarıda kurtardığı pozisyonda demiştim yani ayakta kalaraktan çok iyi bir e, duruş sergiledi. Ancak bu pozisyonda Kravets'in yerden köşeye vuruş yapabileceğini düşünerekten dizinin üstüne yataraktan beklediğini görünce Kravets çok akıllı bir vuruşla çok fazla aşırtmadan kalecinin üstünden aşırtma vuruş sayılabilecek bir vuruşla topu Fenerbahçe ağlarına gönderdi. Fenerbahçe bir anda dağıldı. Yani iki sıfır oldu. Fenerbahçe oyundan koptu. Hani oyuncuların bırakın tepki vermeyi, e, oyun içinde ne yaptıklarını bilmez bir hale geldiler. E, Ferdi girdi oyuna. Ferdi hiçbir beklentiyi karşılayamadı. Cisse girdi. Keza aynı şekilde hiç etkili olamadı. Fenerbahçe takım halinde bugün gerçekten kötüydü. iki sıfırdan sonra bireysel oynamaya çalışmalar, hani takım oyunundan koptular. Ne al ver yaptılar, ne pas yapabildiler. Topu ayağına alan gitmeye çalıştı. Böyle değişik bir oyuna döndü. Hani bir anda takım böyle e, tesbihi böyle hani ipi kesilmiş tesbih tanesi gibi dağılıverdi Fenerbahçe kendi sahasında. E, o dakikadan sonra yine Konyaspor çok rahat bir oyun oynadı. Zaten çok koştular, çok mücadele ettiler. E, yani gir, girilen pozisyon sayısına da baktığınızda e, Konyaspor'un e, aldığı galibiyete şaşırmamak lazım. Hak ettiler diyebiliriz. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani dün oynanan Gaziantepspor Beşiktaş maçında da aynısı oldu. Öne geçtikten sonra Anadolu takımlarının artık bu zihniyetten kurtulması lazım. Yani oyunu soğutmak adına, oyunu durdurmak adına sürekli her pozisyona kendinizi yere bırakmayın arkadaşlar. Yapmayın. Yani bu şekilde oyunu, maçı kazanabilirsiniz. üç puan alabilirsiniz ama oyunu kazanamazsınız. Yani bu bir oyun tarzı haline dönüşmüş durumda ne yazık ki. Yani ya gerçekten sinir bozucu. E, tamam hani öndesinizdir, vakit geçirmeye çalışabiliyorsunuz ama yani vakiti oyun içinde geçirin. Hani topu alın, uzak köşeye götürün, pas yapın ki bunu doksan artılarda çok güzel yaptı Konyaspor. Hani kontra atakla belki üçüncü golü bulabilecekken topu kaptırmamak adına pas yaparaktan topu sağa çevirdi, sola çevirdi, aldılar, verdiler, e, pas yaptılar. Bunu yapabiliyorsunuz ama niye kendinizi yere atıyorsunuz? Yani Bir pozisyon var. Skubic e, Ademi ile girdiği bir pozisyon ki artık şu da var. Hani hakem hatta birkaç pozisyonda oyuncular kendini yere atıyor diye sanırım Konyaspor'dan yanlış hatırlamıyorsam Adile önce ceza sahası içinde kendini yere bıraktı. Yani hakem sedye isteyince ayağa kalktı. Ben sedye istemiyorum diye. Çünkü sedye gelse oyundan çıkmak zorunda kalacak. E, hakem de sarı kartı gösterdi. Haklı olarak hani oyunu oradaki hakemi aldatmaya yönelik belki de davranışından dolayı. E, ve yani Konyasporlu oyuncular birçok pozisyonda kendini yere atınca artık hakem oynatmaya başladı. Sonra yani Skubic hani gerçekten hani ya daha doğrusu bunu aslında hiçbir futbolcuya yakıştıramıyorum ben de. Kemal Ademi ile girdiği pozisyonda topa kafayla müdahale etti. Ademi'nin kendisine e, herhangi bir belden yukarısına teması yok. Ya da hatta diyelim hani omuzdan yukarısına bir te- müdahalesi yokken topa kafa vurdum diye sanırım <laughs> kafası acıdı galiba. Kafasını tutarak yere attı. Yani yeni oyun kurallarında da futbolcu sağlığı gereği hani kafaya müdahalelerde özellikle de hakemler direkt oyunu durdurup e, sağlık ekibini sahaya çağırmaları talimatı var. Yani bunu bildiği için midir nedir? Hani topayla kafa vurdum, ah kafam acıdı falan mı diye düşündü acaba. Yani ne olduğunu anlayamadım. Kafasını tutaraktan attı kendisini böyle ölü gibi yere. Hakem de hemen oyunu durdurdu. Ekibi çağırdı. Yani pozisyonu tekrar bakıyorsunuz. Kemal Ademi'nin Skubic'e yani hiçbir müdahalesi yok desek yeridir. Hani ya bırakın hani omuzdan yukarısını, vücudunda herhangi bir yere müdahalesi yok desek yeridir. Ama adam kafasını tutarak böyle ölmüş gibi bıraktı yere. Yani bunlar oyunu çirkinleştiren şeyler. Maalesef bu oyun anlayışıyla bir adım ileriye gidemeyiz. Sonra işte UEFA Avrupa sıralamasında ülke olarak işte on beşinciye gerilemişiz. Gerileriz, daha çok gerileriz. Yani bu oyun anlayışıyla, bu kafa yapısıyla dün Gaziantepspor, bugün Konyaspor, yarın belki bir başka takım. Hiç fark etmez. Yani üç büyükleri yenme isteğinizi anlıyoruz. Hani hakkınızdır da, yeneceksiniz de. Hani biz her maça yenilin demiyoruz ama ya çıkıp o aslında oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Ya bu tip e, oyunu soğutacak, oyunu çirkinleştirecek, oyunu soğutmak da değil, bu oyunu çirkinleştirmektir. Oyunu çirkinleştirecek hareketlerden lütfen kaçının. E, yapmayın. Yani siz çıkın oyununuzu oynayın. Herkes sizi alkışlar zaten. E, her takımın taraftarı kendi takımından iyi oynadığında bu üç büyük takım için de geçerli. Anadolu takımları için de geçerli. Rakibini alkışlamayı becerebilecek kadar da centilmen taraftarlar var bu ülkede. Yani kendinizi küçük duruma düşürmeyin diyorum ben.
Fenerbahçe dediğim gibi milli maçlar nedeniyle verilecek aranın öncesinde sezonun ilk yenilgisini aldı. Kendi evinde şok bir yenilgi aldı. Ee, dört haftalık galibiyet serisi de son buldu. Ligdeki yenilmezlik serisi de son buldu. Bakalım milli maçlar sonrasında Fenerbahçe nasıl dönecek? Sanırım Fenerbahçe'nin bu yenilgisinde e, Sosa'nın eksikliği de hissedildi diye düşünüyorum. Hani o kadar transfer yaptınız ancak işte oyun anlayışınızı birkaç oyuncu üzerine kitleyip onların alternatifini üretemediğiniz noktada maalesef takım halinde nasıl dağıldığınızı, e, zafiyetinizin bu olduğunu da rakiplerinize göstermiş oldunuz. Benim maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destek olursanız sevinirim. Ee, Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.